Baron kaç yaşında? Şu
Baron bu 25 aylık.
25 aylık.
Evet.
Evet.
25 aylık. Tabii damızlık bunlar.
Damızlıklardan değil mi bu? Evet.
Yani bizde sırf damızlık var şu anda.
Diğer köpekleri de gezelim.
Tabii diğerleri de gezelim.
Gezelim.
Evet.
Evet, çiftlikteki gezilerimiz devam ediyor.
Evet.
Yanımızda bir köpeğimiz var.
Bu da yıldız dişi. Bu da dişimiz genç bir dişi.
Evet.
Şu anda Yıldız.
İsmi neydi? Yıldız. Yıldız kaç yaşında?
Yıldız dişi. Şu anda 22 veyahut da 23 aylık civarında.
23 aylık.
Evet.
Evet.
İlk doğumunu yapacak. Nasip olursa inşallah. Bunu evet gebe.
Şu an gebe diyorsunuz. Evet.
Bu da Mavzer'in torunu oluyor. Denizli'de bir Mavzer'de bir köpeğimiz vardı.
Doğacak olan çocuklar, yani enikler çekilmedi.
Daha çekmedik. Çekeceğiz. Ha.
Ha, aynı.
Paşa'ya çekeceğiz. İnşallah hayırlısında sağ salim enik alırız.
Evet.
Güzel bir damızlık.
Kaç aylık demiştiniz?
20 veyahut da 22 aylık şu anda kendisi.
Evet. Babası, atası.
Babası atası Soykan var.
Evet.
Mavzer'in oğlu. Soykan'ın kızı oluyor. Anne tarafı da Paşa'nın, bizde Paşa vardı 2008'de.
Evet.
Güzel bir köpekti damızlığımız. Onun kızından çıkma.
Evet. Böyle bir güzel bir köpek yani.
Böyle bir güzel bir köpeğimiz. İyi bir köpek.
Evet. Evet, şöyle diğer köpeklere de gidelim.
Şimdi evet.
Gel gel sen de gel.
Paşa gel oğlum.
Dur. Sen.
Bu da paşamız.
Evet, burada da bir köpeğimiz var. Bunu tanıyalım.
Bu da Avşar soyundan.
Evet.
Bu da bunun adı da Paşa.
Paşa.
Paşaları vazgeçmiyoruz. Bu da iyi bir damızlık köpeğimiz. El ayak.
Kaç yaşında?
Bu şu anda 33-32 aylık civarında veyahut da işte 2,5 yaşında.
2,5 yaşında.
2,5 yaşında güzel bir damızlık köpek. Bu köpek de genç, iyi bir köpek olacak. Yani damızlık olarak güzel olacak yani. Her şey gen yap.
Gen yapısı tabii sizin önceki, evet, istediğiniz gibi.
Tam ara, tabii istediğimiz gibi yani. Gen yapısı olarak güzel. İyi bir köpek.
Maşallah zaten şöyle ayaklarına falan bakıldığında ayak yapısı olsun, kafa yapısı olsun.
Evet, tabii. Ayakları, tabii kafa yapısı olsun, her şeyi 10 numara.
Evet.
Gel oğlum. Elden.
Boyu ne kadar şu an?
Boyu 87-88 santim.
Evet. Kilo
Bunun kilo da yine 70 kilo, 75 kilo rahat vardır.
vardır.
Başkası olsa 90 kilo, 100 kilo der de.
<laughs> Evet.
Bizim yani bu işte tecrübeli olduğumuz için kilosu 75 kilo, 80 kilo civarındadır.
Evet. Evet.
Evet.
Yan tarafa geçelim.
Yan tarafa geçelim.
Evet.
Bu da
Bu köpeğimizin ismi?
bu köpeğimizin ismi Satır.
Evet.
Bu da 3,5 yaşında. Bu Honazlı Yaman'ın oğlu.
Bak, sevdirmek istiyor kendini, değil mi?
Evet, sevdirmek istiyor ama yabancıya karşı çok agresiftir.
Evet. Evet. Dikkat edelim biz.
Bir kişiyi ısırdı.
Her ihtimale karşı dikkat edelim yani.
Evet. Güzel bir damızlığımız. Boyu aşağı yukarı 90-92 santim.
Evet.
Kilosu da 80 kilonun üstünde.
Babası ve annesi.
Babası işte yine babası şeye dayanıyor.
Acıpayam köpeği, esas babası Denizli'de, işte Honaz'da Uğur arkadaşım var. Uğur'un köpeği. Annesi benim.
Evet.
O bahsettiğim paşanın kız kardeşi. Güzel bir köpek.
Maşallah ayakkabısına falan bakıldığında 10 numara.
Evet. Tabii ayak yapısı her şeyi güzel.
Arka ayaklara bakıldığında da aynı şekilde.
Evet, 10 numara. Her şeyi güzel yani. Evet.
Kafa yapısı da çok güzel.
Kafa yapısı maşallah şey gibi.
Yani ben buradayım diyor yani.
Ben buradayım diyor köpeğimiz.
Evet. Evet, diğerlerine geçelim şöyle.
Evet.
Evet, burada da bir köpeğimiz var.
Evet. Bu köpek de Doru Bey'i, Acıpayam'da Nazmi arkadaşımın köpeği.
Evet.
O sağ olsun bize işte damızlık yap diye gönderdi. Şu anda bu boyu bunun 92, 93, 94 santim var.
Boyu da yüksek maşallah değil mi? Evet.
Genç bir hayvan. Şu anda 23 aylık veyahut da 25 aylık civarında şu anda.
Kaç yaşında? Evet.
Ama iyi bir hayvan. Mavzer'in torunu oluyor bu da. O bahsettiğimiz Deli Mavzer vardı.
Evet.
O Deli Mavzer'in torunu. Çok güzel bir köpeğimiz. İnşallah bunu da damızlık olarak kullanacağız.
Evet. Şu an var mı bundan yavruları?
Şu anda yavru yok. İşte bu yeni olan dişiye, yıldız dişiye, bunu yıldız dişinin şeysi bu.
Daha yeni alınacak. Yani yıldızla nikahını koyacağız diyorsun.
Nikahına koyacağız inşallah.
<laughs> Evet. Evet.
Güzel bir köpeğimiz.
Diğerlerine de geçelim.
Evet, geçelim.
Burada da bir dişimiz var. Bunu tanıyalım.
Evet, bu dişimiz de damızlık bir dişimiz.
Evet.
Bu da sultan dişi.
Sultan dişi.
Evet.
Meşhur sultanımız bu yani.
Evet, meşhur sultanımız bu.
Çiftliğin sultanı.
Baş damızımız bu.
Evet.
İnşallah enini aldık. Daha önce verdik arkadaşlara.
Evet. Nasıldı enik?
Güzeldi. Hem sallı hem boylu enikler oluyor.
Ha, tam istediğiniz gibiydi yani, değil mi?
Tabii. Yani şu anda işte Erzurum tarafında enikleri var. 94-95 santim enikler oluyor bunun.
Evet.
Güzel bir damızlık köpeğimiz. Şu anda böyle bir...
Kaç yaşındaydı?
Bu şu anda 5 yaşında, 5,5 yaşında. Evet.
5,5 yaşında.
Bir iki de enik aldık mı ondan sonra emekliye ayırırız yani.
Kaçıncı eniğini doğurdu?
İşte şimdi ben bunu aşağı yukarı 5. 6. eniği doğumu. Tabii ben geçen sene getirdim bunu. Bir arkadaştaydı.
Hı hı.
Oradan getirdik, oradan şey yaptık, damızlık yaptık. Tabii o arkadaşta da eneklerini gördük. Çok güzel enekler var.
Evet.
Dişimiz hem sallı, hem sallı hem boylu. Kilosu da yerinde.
Genelde kaç defa yavru alınabiliyor?
Her 6 aya bir normalde doğum yapar.
Hayır hayır, yani ömrü boyunca kaç doğum yapıyor?
Ömrü boyunca şimdi bazıları mesela işte şimdi 8-9 yaşına kadar yavru alırlar ama 5'ten sonrası yavrular biraz şey olur.
Yani 5'e kadar almak daha sağlıklı yani.
Düşük olur yani. Tabii 5'e, en verimlisi 5'e kadar.
Evet.
5'e kadar verimlisi en güzeli. 6'ya kadar verimlisi ama şimdi bazıları mesela 8-9 yaşında enik alıyor ama enikle ufak olur. Çok verimli olmaz.
İstediğiniz kalitedeki, cinsteki yavru çıkmaz yani.
İstediği hali bulamayız. Tabii olmaz yani. Evet.
Evet, yanımızda evet.
Yanımızda tango var. Bu da işte
Evet.
Onun birini böyle getir de.
Yanımızda Tango var değil mi?
Bu Tango işte, Tango da şu anda 3 yaşında.
Tango kaç yaşında? Evet.
Yine işte Yatağan Arap'ın dediğimiz köpeğin torunu. Bizim eski köpeklerimizden.
Hı hı.
Anne tarafından giriyor. Bu da çok güzel bir köpeğimiz. Tabii yavrundan beri bakıyoruz. Damızlık yavrusunu aldık. Güzel. Yavruları da güzel.
Beklediğiniz oranda çıktı yani.
Tabii beklenen oranda çıktı yani şu anda yavruları var. Tango. İyi oğlum. Güzel bir köpek. İyi bir damızlığımız.
Evet. Başka var mı?
Başka tabii orada kafeslerimiz var. Esas kafeste de köpekler.
Evet.
Orada da var. Orada gidelim.
Tamam. Kafeslere doğru gidelim.
Evet.
Şu an kafes bölümündeyiz.
Evet, kafes bölümündeyiz.
Evet, burada da bir köpeğimiz var.
Evet, bu da Deli Boran'ın oğlu Bozo. Bu da damızlık bir köpeğimiz. Bir iki tane köpeğimize çektik. Kilosu, yapısı ideal bir köpek.
Evet.
İyi bir damızlık. İnşallah yavrularını almaya devam.
Devam.
Evet.
Ne gibi özellikleri var yine bunun?
Bu tam böyle milletin istediği tarzda bir köpek. Yani çobanın tam fizik yapısı, ayak yapısı, her şeyi mükemmel bir köpek.
Evet. Çobanın aradığı birebir bir köpek diyorsunuz.
Çobanların, evet, aynen. Çobanın tam ideal bir köpeği.
Evet.
Gel. Güzel bir köpeğimiz.
Evet. Güzel bir dişimiz var.
Evet, bu dişimiz de yine avşar soyu.
Herhalde hamile, gebe.
Gebe.
Evet.
Aşağı yukarı 26 günlük gebe.
Evet.
İnşallah paşaya çektik bunu. Nasip olursa güzel bir inşallah.
Güzel bir yavrularını bekliyoruz diyor.
Bunun yavruları var.
Evet.
Denizli'de, Açıpayam'da.
Dişimizin biraz özelliklerinden bahsetsek.
Dişimizin özelliği, bu dişi şu anda 5 yaşında.
Kaç yaşındaydı? Evet.
5 yaşında bir dişi. Güzel enitleri var.
Hı hı.
Yani tam böyle çoban sürü hayvanı bu. Tam yani sürüye tam sahip çıkacak bir hayvanımız.
Evet.
Güzel bir dişimiz.
20 gün oldu diyorsunuz.
25 gün oldu. He, 25 gün oldu.
25 gün oldu. Kaç günde?
63 günde doğum yapıyor. 60 ile 63 gün arası.
Evet.
Şu anda bir 35 günümüz var. 35 gün sonra inşallah nasip olursa yavrularını alacağız.
Yavrularını alacağız.
Alacağız inşallah.
<laughs> Maşallah bir aslan gördüm sanki.
Evet.
<laughs>
Bu aslan da avşar.
Evet.
Bizim avşar meşhur avşar. Bunu normalde bu insandan korkmuyordu.
Evet.
İzmir'e yarışa götürdüm ben bu köpeği. 3 sene önce. Yarışta o kadar millet fotoğraf çekti ki kamera.
Evet.
Bak hala kamerayı gördü mü tedirgin olur. Belki 200 kişi fotoğraf çekildi. Ya bu köpek neymiş böyle? Türkiye'de sayılı büyük köpeklerden bir tanesi.
Evet.
Aşağı yukarı 1 metreye yakın boyu var.
Kendinizde yetişen köpeklerden.
Tabii tabii kendi yavrumuz yani.
Evet.
İşte bahsettim.
Köpek bu. Dedesi de aynı böyle sarı renkteydi.
Kaç yaşında şu an?
Bu 4'ü bitirdi.
4'ü bitirdi.
10. ayın 7'sinde 4'ünü bitirdi.
Evet.
Şu anda işte aldım.
Yavruları var mı? Yavru aldınız mı?
Bir kere yavru aldım. İki kere aldım da öbür yavrular öldü. Hatta bir tanesi şu anda Bursa'da bir arkadaşa, komutanım vardı. Ona hediye ettim.
Evet.
Bir dişi yavrusu da burada. Kuşadası'nda bir arkadaşla. Güzel bir yavru.
Güzel.
Yani iyi bir damızlık köpek yani.
Evet.
Bu biraz malaklılık var bunda.
Evet.
Yani boy, poz her şey yerinde.
Maşallah boy pos yerinde yani. Kafa yapısı da farklı değil mi?
Tabii her şeyi farklı yani.
Evet.
Çok güzel. Güzel bir köpeğimiz. Evet. Burada da bir dişimiz var.
Evet.
Bu da
Sen geç karşıya istersen.
deli yavrusu. 3 aylık bunun yavrusu. Nazilli'de bir arkadaşım vardı sağ olsun. Ona dedim hediye ettik. O götürdü. Şu anda o besliyor.
Evet.
Zaten 2 tane doğum yaptıydı.
Hı hı.
Birisini ona verdik. Birisini burada yine bir çiftliğe verdik. Orada şu anda.
Yani alanlar da memnun yani.
Memnun. Daha şu anda tabii.
Tabii kanı ve geni iyi olunca yavru da iyi oluyor.
Ya kan temiz. Tabii. Yavru da iyi oluyor yani.
Evet.
Güzel. Temiz bir yavru yani. Dişi de çok kaliteli bir dişi.
Evet.
Zaten kardeşleri de iyi. Babası da iyi. Güzel bir dişimiz. Damızlık dişimiz yani.
Evet. Evet, çiftliğin bebekleri diyoruz değil mi?
Evet. Bunlar bizim göz bebeğimiz.
Göz bebeği.
Evet. Göz bebeğimiz. İlk gelecek nesil bunlar
Gelecek nesil yani. Evet. Kaç aylık?
10 numara bir damızlık. Bunlar şu anda 5,5-6 aylık.
Evet.
Şu anda iyi bir damızlık yavrular. Anne, baba, dede, her şeyin soyu bunlar da birleşip durur.
Birleşik gibi.
Evet. Güzel bir damızlık.
Babaları, anneleri.
Anneleri Acıpayam'da yine bunları Nazmi arkadaşım hediye etti. Şeyin, Mavzer'in torunundan çıkma bunlar.
Evet.
Dişiden. Babası da Kral diye bir erkek vardı Denizli'de. Şu anda Ankara'ya gitti. Babaları Kral.
Evet.
Anneleri Denizli, Acıpayam, Mavzer'in torunu. Bunlar zaten dişi biraz Mavzer'lere benzemiş.
Evet.
O Doğukan'ın yeğenleri oluyor. Şuradaki köpeğin yeğenleri oluyor. Güzel bir damızlık olacaklar.
Evet. Gerçekten de güzel.
Evet.
Ekranlarda gördüğünüz gibi değerli seyirciler. İnsancıl da yani değil mi?
Tabii ya şimdi bunlar zaten çocuk olduğu için bunlar her türlü oynamaya müsait.
Evet.
Hey, hey. Heh.
Bunlar her şeyle kalite.
Röportaj yapacak gibi geliyor bak.
<laughs> Yapar bunlar.
<laughs>
Burada da var iki tane enimiz.
Evet. Evet.
Onlar da salayım. Hep beraber oynasınlar.
Tamam, onları da saralım bakalım. Evet değerli seyirciler. Gördüğünüz gibi çiftliğin gülleri, çiftliğin çocukları.
Evet.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 9 aylık.
Evet.
Bunlar o Satır'ın kardeşinden çıkma. Satır'ın kardeşinden çıkma bunlar külçeden.
Evet.
Bunlar da anneleri Akdağlı Duman'ın kardeşi oluyorlar anneden.
Evet.
Bunlar da 9 aylık bir damızlık köpeğimiz. Şu anda bakalım inşallah büyüyorlar.
Ama şey yani baya bir sizi seviyorlar.
Evet, seviyorlar. Biz de onları seviyoruz. Zaten sevmesek bakmayız bunlara.
Değil mi? Yani.
<laughs> Tamam. Tamam.
Evet, baya bir neşelendiler yani. Sizi görünce baya bir mutlu oldular.
Tabii şimdi her gün seviyoruz. Her gün bakıyoruz.
Evet.
Yani bunlarla en az yarım saat, bir saat her gün ilgileniyoruz yani.
Evet.
Her hayvanla.
Röportaj yapacak gibi geliyor ha.
Evet. Bunlar röportaj da yapar bunlar.
Evet. Bir dili yok galiba değil mi?
Evet.
<laughs> Konuşacaklar.
Diller olsa konuşacaklar. Evet.
Ama baya bir sevgi gösterisinde bulunuyorlar yani.
Tabii tabii.
Baya da mutlular.
Aynen. Hadi oynan bakalım.
Evet, <laughs> oynamaya başladılar yani.
Evet.
Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Kokla. Evet.
Bunun adı da ABS gibi Duman.
Duman mı onun adı da?
Ha, bunun adı Duman olacak.
Evet.
ABS gibi.
Bunlar aynı kardeş galiba değil mi?
Bu ikisi kardeş.
Aynı yaşta.
Tabii tabii aynı kardeşler yani.
Evet.
Aynı anne baba, aynı gün doğmalar. Bu ikisi de ayrı kardeş.
Evet. Birbiriyle bayağı güzel oynuyorlar yani.
Evet. Bunlar salıyorum ben burada, devamlı oynuyorlar.
Evet.
Dördü beraber akşama kadar oynarlar. Bir yemek verirken ayırıyorum. Öbür gibi hep beraber oynuyorlar.
Evet değerli seyirciler, gördüğünüz gibi son derece mutlu.
Neredesiniz siz? Neredesiniz? Evet.
Evet, çiftliğimiz bu şekilde.
Tabii bu şekilde işte 15 tane köpeğimiz var.
Evet, ne mutlu size.
Bunlarla mutluyuz.
Evet.
Seviyoruz. Bakıyoruz hayvanlarımıza.
Evet.
Evet.
Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret taşır. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.